Gençler hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Abi nasılsınız? İyisinizdir umarım. Bugün yepyeni bir P U B G Mobile Rank videosuyla beraber tekrardan karşınızdayım. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmazsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Normalde Erangel'la, Erangel'a girerdim bu kademedeyken. Çünkü Erangel'a girdiğim takdirde kesinlikle zaten ilk üçe girerim. Üstüne kill falan da çıkarırım. Yani her maç bir en az otuz puanım falan garantidir. Ama çok fazla vaktim olmadığı için ne yazık ki Livik girmek zorundayım. Ee, Blomster'a doğru atladım abi. Yapacağım ilk şey hızlıca silah vurup direkt rush atmak. Bu videonun konusu böyle olacak. Ee, çok fazla hiç pusmayacağım. Kontrollü bir şekilde rush atacağım. Umarım arkalanmadan e, maçı galibiyetle bitiririm diye düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz Livik oynuyorum yani. Arkalanmamak e, çok zor bir şey olacak. Deneyeceğiz bakalım. Umarım başarılı olabilirim. Ben burayı hızlıca bir lootlayayım. Siz de o esnada videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ben o zaman buranın lootunu bitirip geleyim hemen. Abi buranın lootunu bitirdim. Biliyorsunuz normalde e, burası alanda olmadığı halde yaklaşık bir on beş kişi on kişi kalana kadar ben oturur evde beklerdim. Ama bu videonun konusu direkt rush atmak olacak. Silahları hızlıca buldum. K N T ile oynamayacağım. Direkt yakın mesafe için M yedi, sprey için M dördü aldım. E, araba yoktu ne yazık ki. O yüzden bu topla beraber gidiyoruz bakalım. Ses varsa oraya doğru hareket edeceğim. Bakalım Krapkras'ta araba var mıdır? Vardır büyük ihtimal ama kapılar açık. Bir saniye, biri var orada.
Marked a location.
Tamam, büyük ihtimalle ilk leşimiz geliyor gençler. Böyle bir tane açı yakalarsam benim için bayağı iyi olacak. Buradaydın az önce. Nereye gittin kardeşim? Tamam, diğer Kral sen gel buraya. Okey, ilk leşimizi de aldık abi. Bayağı güzel oldu bu. Bunun lootuna kısacık bir bakacağım. Ee, ihtiyacım olan pek bir şey yok da. Yine de eklenti falan olursa direkt alacağım. Ondan sonra buradaki arabayla beraber direkt devam edeceğim rush atmaya. Abi ben bu ağrı kesicini de içeyim. Çünkü arabayla rush atacağım için e, hasar yeme oranım yüksek olacaktır. Ne olur ne olmaz enerjim full olsun. Şimdi arabaya doğru bir gidelim biz. yirmi kişi kaldı. Daha bir leşim var. Hani normalde leş <laughs> aramasam galiba daha fazla leşim olacaktı. Bilmiyorum. Benim şansımın böyle oldu. Hiçbir fikrim yok. Grons'a doğru bir gideyim ben. Ee, oraya kadar zaten ses duyarsam direkt sese doğru hareket edeceğim. Ses duymazsam tekrar evlere falan bakarım diye düşünüyorum. Kapıları kapalı ama aynen buradan biri bir kill çıkarmış kendine. Nasıl çıkarmış hiçbir fikrim yok. Şu evlerin dolu olma ihtimali derken sağ tarafta biri sıktı. Ve halen sıkmaya devam ediyor. Aynen. Player. Player diye biri var da M dördü falan full galiba, bilmiyorum. En az dört seviye olduğu kesin. Ne taraftan sıktı bilmiyorum. Görseydim direkt oradan spreyle almaya çalışacaktım.
Tamam, ayak sesi var burada. Büyük ihtimalle buradadır. Tamam, sıktığına göre o da fight istiyor. Ben buradan Ben buradan bir bakayım. Eğer bir açı falan verirse açıyla beraber sprey atmaya kalkışacağım. Eğer açı vermiyorsa zaten rush atacağım. Yapacak başka bir şey yok çünkü. Abi bu çocuk göstermemeye yemin edecek ya. Gittim sağ taraftaki kulübeden yeni araç aldım. Araçla beraber iki turdur atıyorum, halen gelmiyor. Ve artık rush atma vakti geldi ya. Vallahi sıkıldım abi. dokuz kişi kaldı şu ana kadar. Şurada mısın? Aynen kanka. Gel. Tamamdır. Sıkıntı yok. Seni de aldığımıza göre toplamda yedi kişi kaldı. Bayağı adam gitti ya. Abi buraya gelmeden önce kaç kişi vardı hiçbir fikrim yok. Şu anda hatırlamıyorum ama bayağı adam öldü ya o esnada. Bakalım. Vallahi direkt adam arayacağım. Direkt adam arayacağım. Umarım herkes benim karşıma çıkar. bir ve dört falan da atmak istiyorum açıkçası. Şuradan arabayla yine bir tur atmadan önce şuradaki buggy'yi alayım. Buggy daha iyi olur. En azından hızlı bir araç. Buggy'ye de alışmışım ya. Arka tekerinin gitme oranı yüksek ama yine de yapacak bir şey yok. Ben direkt adam aramaya devam ki. Abi bak, gerçekten bir şey var. Ben hiç leş yapmak istemediğim takdirde adam geliyor ama leş yapmak istediğim zaman adam yok. Niye böyle bir şey var hiçbir fikrim yok. Çok şanssızım bugün. Başka maçta atamayacağım ne yazık ki çünkü vaktim yok. Sadece tek bir maçlığına girdim. Burada drop attı, büyük ihtimalle drop'a bir gelir. Hani inşallah gelir. O yüzden burada bir bekleyeceğim. Kimse gelmezse o drop'u ben alacağım. Sonra da yine adam aramaya devam edeceğim. O esnada siz de bir like'lara abanırsanız gerçekten çok ama çok sevinirim. Like sayılarım e, izlenme oranlarına göre gerçekten çok düşük. Niye böyle bir şey oluyor bilmiyorum. Hani videolar hoşunuza gitmiyorsa söyleyebilirsiniz yorumlarda. Ben hoşunuza gitmeyen ne varsa düzeltmeye çalışırım zaten. Ee, burada biraz daha bekleyeceğim mi yoksa gideyim mi? Bilmiyorum. Gideyim gideyim. Oğlum bilmiyorum diyene kadar zaten drop'a kadar <laughs> geldik. Tamam, şuradan alayım ne varsa. Groza varmış. A V M çıksaydı keşke ya. Yapacak bir şey yok. Tamam, Groza'yı alayım M yedi yerine. Diğer taraftan sıkıyorlar. Hele şükür. Ben şuradaki enerji içeceğini içip direkt oraya doğru bir kafa atacağım. Ne taraftan sıktı? Şeye sıktı ya. Sağ taraftan sıktı aynen. Şu karşı tepenin karşısı. Çok güzel bir konum. Karşı tepenin karşısı aynen. Karşıdan da sıkıyor. Biri var.
Kanka burada dur. Biraz ileride durdum ama yapacak bir şey yok. Adam beni fark etti mi? Tamam, fark etmiş. Kanka geldin mi? Sen korktun zaten, aldım seni. Okey. Zaten adam hasar yedi diye bayağı bir korktu. Şimdi diğer taraftaki nerede? Bu biriyle fight atıyordu. Kafanı çıkarır mısın? Lan ne alaka? Oy, davetsiz misafirimiz varmış. Ben buradaki kiti hemen bir basayım. Alan da geliyor. Ben bunların arkasına geçmeye çalışacağım. Aynen. Çünkü alan benim tarafımda değil zaten, elli metre de. Ben buggy ile direkt bunların karşısına doğru gideyim. Arka taraflarına daha doğrusu. Buradan zaten gözükürlerse ikisini de alma oranım yüksektir. Ama gözükmedikleri takdirde uğraştıracakları kesin yani. Burada durayım mı? Yok ya, o diğerini görmedim çünkü. Gerçi bu fay kulübenin oradakinde adam olmama ihtimali de var. Yani öyle bir şey, adam varmış gibi gördüm de orada adam olmama ihtimali de var. Şurada durayım ben o zaman. Büyük ihtimalle buradan gelir zaten. Şunu da içelim abi. Kaldı dört kişi. Hepsini ben alırsam yedi kill. Baya güzel, baya mükemmel. Kanka oradan gösterir kendini. Sniper var ya. Ay, sprey attım, yapma. Of, şanssızlıklar üst üste. Yapacak bir şey yok vallahi. Sniper'ı var, göstermeye de korkuyorum. Şu an halen bana bakıyor. Hayır, bir kere en azından sıksa o reload edene kadar ben ona doğru bakarım gerçi. Şu bot muydu değil miydi hiçbir fikrim yok ama yine de leş leştir yani. Bunu unutmayın. Bunu aldık. O büyük ihtimalle gelmeyecektir ya. Sis. Önüne bir sis atıp ona doğru bir şaşırtma hamlesi yapmam vardı da. Yine göstermeyecek, o belli. Bu böyle hasar ye ye olmaz ya. Ya o ya kesinlikle ya o gösterecek ya ben göstereceğim. Çünkü alan vurdu bile hatta. Şuradaki enerji içeyim ben. Ayağım, alan baya kötü vuruyor. Kanka göster. Geldin mi? Ne alaka? Üf. Bas abi bas. En azından alana yetişelim. Oğlum yüzde doksan dokuz hasar vurdum. yüzde bire nasıl alana düşüyorum? Ben ateş etmekten elimi hiç kaldırmadım ki. Şu taraftan biri sıktı. Neyse, en azından win'i alalım yani. Normalde hiç adam aramasam zaten dört beş kilim olacak. Adam arıyorum, halen dört beş kişi var. Bilmiyorum ya, yapacak bir şey yok valla. Bu karşı evlerden mi sıktı, nereden sıktı bilmiyorum. Ama buna da ayrı bir oynayacağım zaten. Ben alana doğru gideyim. O nereden gelirse gelsin onu zaten kesinlikle alırım ben. Yapacak bir şey yok çünkü. Rank kasmaya devam ki. Birinciliği aldım ya. Kesinlikle aldım çünkü bırakmam birinciliği yani. En azından fazla leş, leş çıkaramadığımız halde şeyimiz olsun yani. Birinciliğimiz olsun. Oradan güzel puan gelsin.
Evlerde değil büyük ihtimalle. Yo yo, evlerde değil. Hmm, nereden gelirsin kardeşim sen? Üf, yerimi belli edeyim diye böyle şey yapıyorum da benim burada olduğumu bilmiyorsa o da var tabii. Büyük ihtimalle benim burada olduğumu bilmiyordur ya. Çünkü kesinlikle sıkardı yani. Tek tek sıkalım bari buralara, ses falan verelim. Büyük ihtimalle bot olduğumu falan da düşünebilir de. Bence bot olduğumu düşünmez der. Kanka gel buraya. Tamamdır. Gençler, winimizi aldık. Ee, fazla leş yok ne yazık ki. Yapacak bir şey yok. Hani kendiniz gördünüz. Adam aradığım halde ne yazık ki en fazla bu kadar leş çıkarabildik. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.